Sağlık için herkes limon yesin. Çünkü
Limonun faydaları çok. Benim ayağıma bir büyük diken battıydı. Neredeyse doktora gidecektim. Yani kangren olacaktım. Limonu sıktım, kanattım. Geçti. Benim tırnağım söküldü. Doktora bile gitmedim. Hemen bir limon sıktım. Oymuş yani. Limonun faydaları saymayla bitmez yani. Hakikat çok faydalı.
My grandma and your grandma sitting by the fire. My grandma said to your grandma, I'm gonna set your flag on fire. Talking about henna, henna, Aiko, aiko, ane. Check him off, you know, anane. Check him off, you know, ane. Oh, look at my king all dressed in red. Aiko, aiko, ane. Bet you five dollars he'll kill you dead.
limon yıl boyunca büyümeyi sürdüren ve sürekli yeşil kalan küçük bir ağaç türü ve bu ağacın meyvesidir. Limon bitkisi ekşi portakal ya da turunç olarak da bilinen Citrus aurantium ile ağaç kavunu olarak bilinen Citrus medica'nın çaprazlanması ile elde edilen bir doğal hibrittir. Halk dilinde sulu zırtlak, cıcık ve zıvrak da denilmektedir. Ilıman iklime sahip bölgelerde yetiştirilen ve uçucu yağ taşıyan limon meyveleri Hindistan, Güney Amerika, Güneydoğu Asya, Kaliforniya, Ege ve Akdeniz gibi bölgelerde çok üretilir. Bizim ülkemizde ise Akdeniz bölgesi, bu bölgede ise özellikle Mersin'in Erdemli ilçesi limonun merkezi konumunda. Başta da belirttiğim gibi herkes limon yesin derken aslında yeterince limon tüketmediğimizi kastetmiştim. Zaten çiftçimiz de limonun hak ettiği değeri görmediği konusunda epey dertli. Ama bu videoyu izledikten sonra yaşamınızdaki yeme alışkanlıklarını değiştireceğinizi umuyorum. Limon tüketimini ciddi anlamda arttırmanız gerekiyor. Videoyu izlemeye başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki. Videonun sonunda limonun hiç duymadığınız kullanım şekli ve faydasından bahsedeceğim. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Şimdi biraz bu mucizevi üründen bahsedelim.
Limon yüksek miktarda C vitamini, potasyum, magnezyum, folik asit ve lif içerir. C vitamini yönünden zengin olan limonun bir tanesi bizim günlük vitamin ihtiyacımızın yüzde elli birini karşılıyor. Limonun sayısız faydaları vardır. Limon içeriğindeki C vitamini sayesinde bağışıklık sistemini destekleyerek cilt sağlığını korurken aynı zamanda bağırsak sağlığı için çok önemlidir. Yapılan araştırmalarda düzenli tüketilen limon lifinin kandaki kolesterol seviyesini düşürdüğü görülmüş. Ayrıca pektin maddesi bağışıklık sisteminin direncini arttırmaktadır. Böylece kronik hastalıkları önler. Limondaki sitrik asit böbrek taşı oluşumunun engellenmesine yardımcı oluyor. Limon antioksidan özelliğinden dolayı vücuttaki tüm toksinleri temizler. Düzenli tüketildiğinde birçok kanser türünü önlemede etkili olup stres hormonunu azaltır. İçindeki çözünebilir lifler ve karbonhidrattan dolayı sindirim sistemini güçlendirir. Bu lifler aynı zamanda metabolizmayı hızlandırır. Limondaki C vitamini sağlıklı, canlı bir cilt için gerekli olan kolajen üretiminde etkili olur. İçerdiği antioksidanlar sayesinde damarlarda biriken tıkanıklığa yol açan serbest radikalleri uzaklaştırarak kalp krizi ve felç riskini azaltır. Yeterli demir emilimi olmadığında vücuttaki demir seviyesi düşerek kansızlığa neden olabilir. İşte limon içeriğindeki demirin yanı sıra bitkisel besinlerin demir emilimini arttırması sayesinde kansızlığı önler. Çoğunlukla kilo verme üzerindeki tesirinden söz edilen limonun bunu nasıl sağladığı üzerine birçok farklı görüş vardır. Ancak bunlardan en yaygını limonun içinde çözünen pektin lifinin midede genişleyerek uzun süreli tokluk hissi vermesidir. Birçok insan limonun kendisini yemek yerine suyunu tüketmeyi tercih eder. Fakat limon suyunda pektin bulunmadığı için sadece suyunu tüketmek tokluk hissi oluşturmaz. Tabii ki limonu tüketmek tek başına zayıflatıcı ve yağ yakıcı etkisi olan bir şey değildir. Günümüzde daha çok yaşlılarda görülen diş eti kanaması ve geriye çekilen diş etlerinin nedeni olan skorbut tedavisinde C vitamini yönünden zengin olan limon tüketmek etkili olmaktadır. Diş etlerini güçlendirir, dişlerin beyazlamasını sağlar. Sadece limon suyunun da birçok faydası vardır. Nane ile kullanıldığı zaman gribal enfeksiyonlara karşı oldukça etkilidir. Su ile karıştırılıp gargara yapıldığı zaman bademcik, boğaz enfeksiyonlarının iyileşmesine yardımcı olur. Kanı temizler, susuzluğu giderir, tansiyonu ve ateşi düşürür. Görme sağlığını korur, cilt hücrelerini yeniler. Saçların güçlenmesini sağlar, tırnakların kırılmasını engeller, kabızlığı iyileştirir, yağ depolanmasını önler. İçerdiği sitrik asit dolayısıyla böbrekteki taş oluşumuna karşı koruyucu, önleyici olduğu uzmanlarca söylenmektedir. Limon kabuğu ise vücuttaki kanserli hücrelerle savaşarak kanser riskini azaltır. Karaciğerlerin temizlenmesinde rol oynar.
Vücut sağlığı için kullanımı dışında limonun farklı kullanım alanları da mevcuttur. Evinizdeki böcekleri uzaklaştırmada, mutfakta yağlı yerlerin temizliğinde, kötü kokulara karşı tencereleri parlatmak gibi farklı kullanım alanları da vardır. Limon günde ne kadar tüketilmelidir? Limon için belirlenmiş bir günlük tüketim miktarı yoktur. Her şeyin fazlası zarar olduğu için limonu da fazlaca tüketmek sağlık açısından olumsuz sonuçlar oluşturabilir. Günlük düzenli olarak birkaç adet yenmesi uygun olan limon, reflü, gastrit gibi sindirim sistemi problemi bulunan bireyler tarafından dikkatli tüketilmelidir. Limonu nasıl tüketmeliyiz? Limonun nasıl tüketilmesi gerektiği ile ilgili bildiğiniz klişe bilgilerden bahsetmeyeceğim. Size belki de hiç duymadığınız birkaç kullanım şeklini söylemek istiyorum. Öncelikle sizlerle refleksoloji ve fitoterapi uzmanı Emine Toktaş hocamın tavsiye ettiği çok özel limon tariflerini paylaşacağım. Bunların hepsi hocam tarafından hastalarına uyguladığı ve tavsiye ettiği kullanımlardır. Güvenle deneyebilirsiniz. Tüm limonları ikiye bölün. Cezveye koyup limonları kaplayacak kadar suyla beş dakika kaynatın. Soğuduktan sonra içine iki tatlı kaşığı bal koyun. Sabahları aç karnına tükettiğiniz zaman bir hafta içinde faydasını görürsünüz. Evin belli yerlerine limon kabuğu koyarsanız eve karınca gelmez. Karıncaları yok eder. Limon kabuğundan birkaç tane pirincin içine koyup pirinci kaldırdığınızda limonun kokusu pirince siner ve çok daha lezzetli yemekler yapılır. iki adet limon kabuğu, yarım litre su, bir çay bardağı sirke, bir miktar da biberiye karıştırılıp bir gün saklandığı zaman çok güzel bir oda spreyi olur. Limonun kabukları kettle'a konup kaynatıldığı zaman kireci çözme özelliğine sahiptir. Limon kabuklarını bir miktar ısıya dayanıklı kapla suyun içine koyup fırına sürün. otuz dakika kaynatın. Ondan sonra o suyla fırını silin. Fırının temizliğine inanamayacaksınız. Ödem atmak ve tansiyon düşürmek için de limonun yapraklarından faydalanın. Bir tutam limon yaprağı iki dakika kaynatılır ve içilirse vücutta ödem kalmaz. Tansiyonunuz düşer. Profesör Doktor Ahmet Maranki bir T V programındaki konuşmasında şöyle diyor. Limonu dondurucuya atın ve dondurun. Donduktan sonra çıkartıp kabuğu ile beraber tamamını rendeleyip tüketin. Rendelenen limonu salatalara, yemeklere suyla karıştırıp içerek tüketebilirsiniz. Donduktan sonra tüketilen limon normalden yirmi kat daha tesirli oluyor. Bilim çevrelerince yapılan araştırmalarda donan bir şeyin içinde çok büyük mikrobiyolojik gelişmeler oluyor. Dondurulmuş limonun kanseri önlemede büyük oranda etkili olduğu söylenmektedir. Kemoterapiden daha etkili olduğu belirtiliyor. Görüldüğü gibi limonun sadece suyunu içmek yetmiyor. Kabuğunu da yemeli. Ayrıca dondurucuda bekletme işlemini uygulamak lazım. Ağrıyan dizlere uygulama.
Limonda bulunan yararlı maddelerin neredeyse yarısı kabuğunda bulunur. İçindeki esans yağları kan damarlarını rahatlatıp ağrı hissini önemli ölçüde azaltan iltihap söktürücü bir etki yapar ve eklem ağrılarını azaltır. Limonun kabuğu kan damarlarını yatıştıran ve anti iltihap özelliklere sahip zengin özlü yağlarla doludur. iki adet iri limonun kabuğunu bıçakla parçalara bölüp bir kavanozun içine atın. Kavanozu kabukları kaplayacak kadar zeytinyağı ile doldurun. Sonra ağzını kapatıp karanlık serin bir yerde iki hafta bekletin. Sonra dizinize sürüp bezle sarın. Akşam yatmadan önce yaparsanız daha iyi fayda sağlar. Ateş düşürücü etkisi. Bu da özellikle annelerin işine yarayacak bir bilgi. Çocuğunuz ateşlendiğinde giydiği çoraba bolca limon sıkın. Sonra ıslak çorabı çocuğunuzun ayağına giydirin. Göreceksiniz, kısa zamanda ateşinin düşmesine büyük ölçüde fayda sağlayacaktır. Bir de Doktor Ender Saraç'ın tavsiye ettiği limon küründen bahsetmek istiyorum. iki litre limon suyu, kırk diş sarımsak karıştırıyoruz. Kenarını alüminyum folyo ile kapatıp karanlık, serin bir yerde muhafaza ediyoruz. Her gün bir kere alt üst edip karıştırıyoruz. otuz günün sonunda bu kürden kullanıyoruz. Evet, limonun faydaları ve kullanım alanları saymakla bitmez. Fakat bunları bilmek bize bir fayda sağlamaz. Hayatımıza tatbik edip limon kullanımını arttırırsak vücudumuzun birçok hastalıktan korunacağına inanın. Mutlu bir yaşamın sırrı sağlıktan geçer. Sağlık için herkes limon yesin. Çünkü
My grandma and your grandma sitting by the fire. My grandma said to your grandma, I'm gonna set your flag on fire. Talking about hey now, hey now, I kawaii kawaii, chicken morphine.